Biz çadırını kurduk.
Babasıyla çadırı kurdular. Belki daha önceden hatırlayanlarınız vardır. Burada kapımız var. Değil mi anneciğim? Geleyim mi yanına?
Evet. Evet gel.
Kaldırdım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın komşu?
İyiyim.
Ne yapıyorsun burada anne?
Olur.
Çadırını kurdun babanla, mutlu musun?
Evet.
Ama evin tam ortasına koydun. Evde hareket edilecek yer kalmadı.
Bak kaldı.
Öyle değil mi?
Evet.
Diğer bebeklerin nerede?
Oradan ya gidelim mi bir bakalım?
Hı. Hadi bakalım, gidelim bakalım anneciğim.
Dur.
Ay. Nereye? Burada bebeklerin tatlı. Bak Barbie'lerin burada. Hadi gidelim Ali'ye, uyuduk. Geldik anneciğim. Hangilerini götüreceğim bebeğim?
Şey. Ben arkadaşlar şimdi top oynayalım mı?
<laughs> Çadırda mı oynayacaksın?
Ha?
Hayırdır?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi. Aa, çadırın içinde bebek varmış.
Nereden geldi bebeğin? Camdan gördüm ben de seni.
Hadi. Hadi.
Kocaman bir çadırı var. Hadi camdan bakar mısın bize?
Dur.
Ali bence sen gece orada, bunun içinde uyu artık.
Ne?
Artık sen gece orada uyu bence. <laughs>
Bak, ben top oynuyorum. Yum.
Cum.
Çık.
Küçücük evde neler yapıyorsun sen öyle? Bebeklerini göndereyim mi sana?
Ha?
Bebeklerini.
Evet.
Bakalım atabilecek miyim? Hadi çık camdan.
Ha?
Kenara kay. Birinci bebek.
Basket.
Atamadım. Sıra bunda. Hazır mısın? Elsa. Wow, attım.
Ben de sana atayım.
Alkış. Dur hayır sen atma, kırılır. Orada yastık var diye attım ben.
Ha?
Orada yastık var diye attım ben.
Ben oraya
Ama yazık bebeklerine. Un, deux, trois.
Gel.
Çık bakalım. Uy. <laughs> Hoppa, ikinci bebeği de attım. Görmediniz. Uy, sen de düştü. <laughs> Ama dikkat etmelisin. Uy. Ne yapıyorsun annem?
Basket! Başlasın basket oyunu. Bir, iki, üç. Oo!
Atamadın. Geri geldi. Bir daha.
One, two, three.
<laughs>
Abi, kazandım oyunu. Şimdi yine. Senin oyunu kazandı bu sefer.
Bakalım şimdi kazanabilecek misin?
Bir. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One.
Aa, gitmedi, hoşça kal.
Atamadım.
Atamadın. Şaşkın Alya.
Şimdi basket oyunu başlasın. Uy, alabildim.
Oy. Nerede?
Bunun içinde.
Vay canına. Hangi ara girdi?
Ha?
Ben görüm yakalayamadım.
<laughs>
Oy. Ay. Dikkat et anneciğim. Vay, sektirerek atıyormuş.
Wow. Evet.
Harikasın anneciğim.
Benim gücüm çok güzeldi. Tane çok güçlü.
Çok mu güçlüsün? Hadi at bakalım.
One, two, three. Atamadım. O zaman yüksekten atayım.
Atamadın. Hayır, no no no. Oraya çıkamazsın. Hayır, kızarım.
Ama one, two, three.
Hayır.
Wow, atamadım.
Geri geri atılır mı hiç şaşkın?
Oy, oy. Ve oh be, oh be, oh be,
Hadi bir daha dene bakalım atabilecek misin?
oh be, düştüm be, düştüm be, oh be, düştüm be, oh be, düştüm be.
Şımardı sanki.
Bu yatamaz.
Atamadın.
Ben böyle atabilirim ben. Ben tutuyorsa bana basket.
Bravo.
Yes.
<laughs> Hadi camdan bana bir bay bay yap.
Uy.
Öpücük ver hadi bana bir. Alyacığım.
Başka bir
Tamam anneciğim. Bana bir balkondan camdan bakıp bay bay yapsana.
Hı.